Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Miran. Bugün sizlerle yaz kombinlerinin e, part birini çekeceğim. Çünkü yaz geldiğine göre bir sürü yaz kombini videom gelecek gerçekten. E, Instagram'dan da size sormuştum hani daha çok hangilerini görmek istersiniz? İşte etek mi görmek istersiniz yoksa eşofmanla bir yazlık kombin mi gibi birkaç tane soru sormuştum ve e, sizin söyledikleriniz doğrultusunda ben de yapabildiğim en iyi kombinleri size yapmaya çalıştım. Bu arada e, bayağı esmerleştim, biliyorsunuz ki tatile, tatile gittim ve tatil vlogumu hala izlemediyseniz şuradan tıklayıp ona da gidebilirsiniz istediğiniz zaman. Bu arada aldığım her şeyi de aşağıya, yani aslında bayağı önceden aldım. Bunların çoğu e, linkte olmayabilir. Ama ben size e, genel olarak link YouTube üzerine bir link hazırlayıp aşağıya bırakacağım. Orada bu giydiklerimin benzerlerini göreceksiniz zaten. Onun dışında demek istediğim hiçbir şey yok. Size iyi seyirler diliyorum. Zaten kombinleri gösterirken daha detaylı olarak ne, neyi ne kadar aldığımı gösteriyorum. Ee, evet, kombin videolarımı çok özlemiştim. O yüzden hemen başlamak istiyorum. Ve ilk kombinimize bence artık geçelim. Ee, kanalıma hala abone olmadıysanız aşağıdan abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bir senem olmasına çok az kaldı. Bir sene sonrasında yirmi bin olmayı planlıyorum. Umarım Ağustos'a kadar yirmi bin olurum. O yüzden takip etmediyseniz şuradan takip etmeyi unutmayın. Artık videoya geçelim. Evet, gerçekten yazı inanılmaz seviyorum. Yani direkt böyle eteklere, terliklere geçtiğimiz zaman benim için ölümsüz güzel oluyor. O yüzden hep bir yaz insanı olmuşumdur. Siz hangi insansınız bilmiyorum ama ben en çok gerçekten yazı seviyorum ve kışçıları asla anlamıyorum. Neyse, hemen kombinime geçelim. Üstündekini ben pazardan almıştım. Zaten pazar videomu izlediyseniz orada da deneyip göstermiştim size. Ee, böyle çok güzel rengarenk bir üst. Zaten pazara gitmek istememin bir diğer sebebi ise e, kesinlikle bu tarz gömlekler almak. Çünkü yaz yaklaşıyor. İsterseniz bunun önünü şöyle çıt çıtlı, bu arada düğmeli değil. Bir tık daha açıp şöyle, çok da bir fark etmedi ama şöyle falan bırakabilirsiniz. Orası size kalmış. Çantam e, dolap uygulamasından böyle. E, aslında hani siz diyeceksiniz bu kadar çizgili bir şeye bu kadar zebra çok kötü olmuyor mu? Bence olmuyor. Çünkü böyle bu sene biraz daha böyle e, farklı karmaşık e, desenlerle karmaşık desenleri kombinlemek moda. E, ben çok beceremesem de ablam bu işi çok seviyor. Gerçekten böyle karmaşık desenleri aşırı iyi kombinliyor ama ben olabildiğince daha düz renklerle kombinlemeyi çok daha seviyorum açıkçası. Çünkü zaten beceremiyorum. Ve altımdaki de bu şekilde bir etek. Rengi hiç belli olmuyor. Heh, şöyle bayağı bir geri gideyim.
Evet, böyle bir eteğim var. Bunu ben Bershka'dan almıştım geçen sezon. Ee, bayağı seksen lira gibi bir fiyatı vardı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam etiketi bile duruyor. Bu sene inşallah kısmet olursa giymeyi planlıyorum. Bunun üstüne neden gömlek giydim? Çünkü bu zaten kısa ve yeterince açık bir şey. Bunun üstüne şimdi bir büstiyer daha giyersem inanılmaz fazla böyle gereksiz bir açıklık oluyor bana kalırsa. E, o yüzden olabildiğince işte büstiyer giyiyorsanız da üstüne gömlekle tercih etmelisiniz. E, dediğim gibi zebra desenli bir çanta tercih ettim. Yanında e, böyle desenli, geçen sezon olduğu için bu sezon üretilmemiş bu arada. Bunun farklı rengi falan da vardı. Ama bu sezon üretilmemiş. Altıma da e, <laughs> çok yansıyorsunuz değil mi? Tamam, şöyle, şöyle göstereyim. Altıma da böyle desenli düz, yani desen derken böyle olaylı bir terlik giydim. Bunun topuk boyunu çok seviyorum. Soho'dan almıştım ben. E, etek dediğim gibi biraz fazla kısa, o yüzden olabildiğince dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de çok fazla uzun bir şey de giyemezsiniz. Çünkü neden diye sorarsanız çok fazla uzun bir şey giydiğinizde de buraya sokmaya çalıştığınızda göbeğiniz inanılmaz şiş gözüküyor. Ki bunda bile hala bunun kalıntıları var. E, gerçekten biraz da zayıflamış olmamın verdiği etkiyle bunları çok daha rahat giyebiliyorum şimdi. Hemen şurayı bir, bir tık düzelteceğim. Evet, buranın ışığı sanki daha iyi. Bu şekilde bir kombin. Ee, zebra desenli çantaya bence böyle baktığınızda sizin için de sırıtacak gibi değil bence. Ama böyle bir kombinde. Gözlüğüm de Kadıköy'den, biliyorsunuz zaten bunu. Takılarımı bahsetmiyorum çünkü çok fazla yerden. Yani onun takı linki falan yapar koyarım size zaten. Bu şekilde bir kombinde. Şimdi bir diğer kombine geçelim. Evet, şimdi sıradaki kombinimle sizlerleyim. Ee, bu kombinimde bu atmosfer yazılı tişörtü seçtim ve e, bu tişörtü de Giymelent'ten almıştım. E, hep bütün tişörtlerinin kalıbı muhteşem. Yani şu anda çok pahalı. Ben ilk keşfettiğimde galiba iki sene önceydi ya da geçen yaz da olabilir. Fiyatları otuz lira falandı yani. Ben otuz liraya falan aldım bunların hepsini. Ama şu anda altmışa satılıyor. Olursa bir indirim. Yani şu an hala altmış, altmış lira, bunun bir de indirimli hali. Ekstra bir indirim olursa yine haberdar ederim. Ama onun dışında e, linke de eklerim kesinlikle bunu. Görüp bakmak isteyen olursa. Dediğim gibi kol kalıbı her şey harika. Bendeki de e, large beden bu arada. X large çok büyük gelebilir. Biraz uzun oluyorlar. Yani çünkü bu erkek bölümünden alma olduğu için birazcık uzun geliyor diğerleri. E, bu çantayı da zaten sürekli sürekli bahsettiğim o güzel çant çantacıdan e, çantacıdan aldım. Arada konuşamıyorum arkadaşlar. Allah. Neyse, Converse giydim ve altımdaki pantolon da Adax. Fakat şöyle bir şey söyleyeceğim size.
İnanılmaz dar. Yani bu kadar dar kalıp ben hayatımda hiç giymemiştim. Ee, burası neredeyse patlayacak gibi ama bacaklara baktığınızda da gayet rahat olan bir e, pantolon gerçekten. Böyle çift renkli. Adax'ın indiriminden doksan liraya gibi bir şey almıştım. Benim çok fazla kullanacağım bir alt olduğu için. Bunu da ben böyle zincir bulduğumda yani e, çantalarımda böyle askılık olarak geldiğinde genelde bunları bu şekilde kemermiş gibi kullanıyorum. Kolyem de çok eski, gerçekten onu da hatırlamıyorum. Gözlüğüm Mango. Zaten bunun detayını da anlatmıştım. Sonra dolapta falan buldum. Dolaptan almıştım yani bunu da. Ama genel bakış şöyle. Bu, e, bu kombinim aslında biraz daha böyle yaz gelse de çok açık giyinmeyi sevmeyen, rahatsız olan ya da ailesinin daha çok kısıtladığı kişilere hitap edebilir diye düşündüm. Çünkü genelde hani e, şort giymeyi sevmeyen olabilir ya da üstüne çok açık bir şey giymeyi sevmeyen olabilir. Yani pişmiyorsunuz arkadaşlar. Bununla da gayet gidip bir yerde rahatlıkla oturabilirsiniz. Çünkü sıcaktan ölmeyeceğinizin <laughs> garantisini veriyorum açıkçası. Böyle bunun üstüne isterseniz düz siyah da giyebilirsiniz. Her rengi giyebilirsiniz. Sadece işte giydiğiniz renge bakarak bu çantanızı değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü ben çantayı böyle sarılı, lacivertli, ekstra olarak bir de mor seçtim. Ama bu şekilde bir kombin oldu. Dediğim gibi bu biraz daha kapalı giyinenlere hitap ediyor olabilir. Çünkü yazın e, ben bu tarz giymiyorum çok fazla. Bu benim e, Nisan ayı falan kıyafetim. Bu şekilde gösterebilirim. Arkadan da böyle, arka tarafı da çift renkli. Böyleydi. Şimdi diğer kombinime geçelim. Evet, şimdi bir diğer kombinimi yaptım ve geldim. Bu kombinimde böyle bir havlu takım kullandım. Bu takımı ablam Trendyol'dan almış. Daha yeni geldi. Ben de hem deneyeyim derken gerçekten çok güzel olduğunu fark ettim. Sadece şunu söylemek istiyorum. Ben bu kadar ee, bazen gerçekten her şeyin bokunu çıkarmayı seviyorum. Mesela şöyle söyleyebilirim. E, mavi giymişim, mavi gözlük takmışım ve mavi terlik giymişim. Yani ben böyle tek renk olayını çok seviyorum ve sanki her şey birbirine bütünleyici oluyor. O, o, yani o olay gerçekten aşırı iyi geliyor. Saçlarımı da böyle birazcık tatlı bir şekilde ördüm. İstersen böyle bir şekilde perçemlerimi de çıkarabilirim. E, çantamı dolaptan almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam gerçekten o kadar eskiler ki pazar bile olabilir. O yüzden çok aradayım. E, gözlüğümü Shein'den almıştım. Pardon, Shein'den almıştım. E, bu takımım dediğim gibi Trendyol'un. Bu terliklerimi de geçen sene doğum gününde kendime hediye almıştım. Bu arada üç Temmuz doğum günüm. Çok az kaldı. Hediye göndermek isterseniz tabii ki de kabul ederim. Neyse. Işık çok kötü olmuş bu arada. Bu şekilde bir kombin yaptım. Üstüme bunun ceket de alabilirim ya da bir tane beyaz oversize gömlek de alabilirim. Çünkü artık daha fazla bir şey alırsam e, çok kusar. Asla da böyle bir şey siyahla kombinlemiyoruz. Zaten eğer tek renk kombin yapmasaydım, yani sadece tek bir renk üstünden yürümemiş olsaydım, E, emin olun e, bunun üstüne beyaz bir şey giyerdim. Yani siyahla hiç kombinlemeyi düşünmezdim bile. Işığı birazcık kötü oldu ama şu şekilde gösterebilirim. Bu terliklerim de bayağı topuklu. Dediğim gibi geçen sene kendime hediye olarak almıştım. Özellikle bu takımın da kumaşını çok sevdim. Boyu falan tam benim sevdiğim boyda. Çünkü boyum kısa olduğu için e, ya tam kısa yakışıyor ya da tam uzun yakışıyor. Böyle ara boylar benim çok ölümcül oluyor. Çok boyumu kesiyor ve kötü gösteriyor. Dediğim gibi saçlarımı da bu şekilde topladım. İsterseniz kolye falan aksesuar takmak size kalmış. Aksesuar takınca da gayet güzel oluyor. Ama genel bakışta tekrardan bakmak istersek bu bu şekilde oluyor. Şu anda eğer bu gerçekten dediğim gibi bu takım varsa hiç düşünmeden alın bence. Eğer açık giyinebiliyorsanız yazın. Alttan da bu şekilde lastikleri var. İstediğiniz boyuta getirebiliyorsunuz. Kol boyu deseniz harika. Yani bence eğer bir e, takım almayı planlıyorsanız buna kesinlikle bakın. İnanılmaz aşık oldum. Ben dedim ki kesin beni çok kilolu gösterir ama çok zayıf gösterdi. Bilmiyorum bana mı öyle geliyor ama gerçekten beni inanılmaz zayıf gösterdi. Dediğim gibi böyle bir terlikle kombinledim. Bunun altına minik mavi, yine aynı şekilde mavi renkte bir terliklerim var. Onu da tercih edebilirdim ama biraz kaldırsın istedim çok kısa olduğu için. Bu şekilde şimdi diğer kombinime geçelim. Evet, şimdi bir diğer kombinimle geldim. Bu kombini aşırı sevdim. Yani gerçekten o kadar iyi oldu ki size bunu anlatamam. Sadece tek gıcık olduğum şeyi söylüyorum. Şuradakiyle şu. Ama buna sanki böyle birazcık gerçekten büyük bir çanta layıkmış gibi geldiği için bu çantayı takmak istedim. Ama şöyle kapatmaya falan çalıştım. Kapanmıyor. Bunu görmeyin siz. Bu düz askıymış gibi görün. Ve inanılmaz iyi oldu. Bu pantolona aşık oldum. Ben daha önce hiç denememiştim gerçekten bu pantolonu aldığımızda. İçimde de ben bunu inanır mısınız yirmi iki liraya Trendyol'dan aldım. Ama aldığım gibi her bedeni tükenmişti. O yüzden size bildiremedim gerçekten. Başka bir rengini daha aldım. Keşke siyahı olsa. yirmi iki değil elli bile veririm gerçekten. O kadar iyi bir kalıbı var. Böyle üstte boyundan bağlamalı geliyor. Ya, inik yani konuşamıyorum yine. Yanıklarımı görmezseniz çok iyi olur. Çünkü fazla yanmışım ama şu pantolonun güzelliğine bir bakın. Size şu şekilde yakından da göstereyim. Bu pantolonu kesinlikle linke ekleyeceğim. Fiyatı da otuz lira gibi bir şey. Gerçekten çok iyi. Bolluğu falan, ben X'ler çalıyorum. Üstümdeki M beden. Ceketimi pazardan almıştım. Çantamda dolap uygulamasından. Ayakkabılarım Nike Air Force. Gözlüğümü de Kadıköy'den almıştım. Ama buna benzer bir sürü gözlük şu anda var zaten. İşte ben iki sene önce falan almıştım yanlış hatırlamıyorsam bu gözlüğü ama e, gözlük linkim de aynılarından var. Bu, bu tarz yani harika oldu. Gerçekten bu kadar iyi olmasını beklemiyordum. Ekstra olarak da saçlarımı toplama gereği duydum. Çünkü e, açık kalırsa biraz daha boğabilir. Özellikle zaten içimdeki e, açık bir şey üstüne böyle kalın bir şey alınca ter döküyorsunuz. O yüzden mantıklı olan saçları toplamak oldu gerçekten. İçimdekinin de detayı şöyle. E, gerçekten gelir gelmez hepinize haber vereceğim bu üst e, gelirse.
Ama geleceğini pek sanmıyorum ya da gelirse de bayağı uzun sürer. Önü kapalıyken de sanki içinize hiçbir şey giymemişsiniz gibi duruyor ama e, genel olarak bakıldığında çok sevdim. Hatta e, gelecekte yani Temmuz'da gideceğim tatil planına bu şekilde bir kombin yapabilirim bence. Belki çantasını falan değiştiririm ama ayakkabılarla falan çok sevdim. Kendimi şu an şey gibi hissediyorum. Sen Seda, Şule Gülen, eğer o sayfayı takip ediyorsanız Bilge Yenigül falan hep bu tarz giyiniyor. Kendimi onlar gibi hissettim ama e, aşırı iyi. Çok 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 güzel. Yani sanırım hepsi favorim ama bu daha çok hoşuma gitti gibi geliyor. Bilmiyorum, hepsi çok güzel oldu. Bu videom gerçekten efso bir video. Bakmayan bin pişman. Ee, eğer açık giyinemiyorsanız bence bunun içine şöyle bir şey de tercih edebilirsiniz. Ee, bunun yerine şu anda Trendyol Milla'da böyle daptar, e, crop, kısa kollu bir şey var. Çok az göbeği açık bir şekilde öyle bir şey tercih edebilirsiniz. E, bence ama bunda bir tık açıklık istiyor. Çünkü bu da çok bir baba ceketi. Ya şuranız biraz daha açık olması lazım ya da göbeğinizin tam kapalı olursanız o zaman bu e, tarz birazcık sizi boğabilir. Ve diğer kombinimi artık susaraktan Allah geçiyorum. Ve son olarak şöyle göstereyim. Çok sevdim. Aşırı başarılı. Evet, yeni bir kombin yaptım ve geldim. E, bence bu kombindeki olay sadece şort. E, altına renkli bir terlik tercih ettim. Fakat e, turuncu bir çanta takmayı düşündüm ama ikisinin böyle uyumunu çok sevmedim. Çok çok uğraşılmış duruyordu yani bence açıkçası. O yüzden e, sadece terliklerimde birazcık böyle tatlı bir renk olsun istedim. Bu terliklerimi de yine Soho'dan almıştım. Trendyol'daki Soho mağazasından. E, altındaki şortu ben e, Kadıköy'deki Look Kadıköy'den aldım. Yanlış hatırlamıyorsam adını. E, geçen sene aldım. Yaz vitrininde otuz lira gibi bir fiyatı vardı. Bedeni de large ama şu anda her yerde bulmak mümkün. Çünkü bayağı da türediler bu tip şeyler. E, sadece bence large olmasına rağmen kalıbı yine de dar. Ayrıyetten de cepleri çok büyük arkadaşlar. Bakın cep çıkarınca ne kadar düz duruyor. Cep girince inanılmaz kalınmış gibi duruyorsunuz. O kötülüğü var bence. Üstümdekini de Beyoğlu butikten almıştım. Zaten bunlar da çok fazla türedi. Ben iki sene önce almıştım. E, sırtı bu şekilde geliyor. Açık bir şekilde. E, gözlüklerimi de dolap uygulamasından bir tane kadından almıştım. Böyle inek desenli bir gözlük. Çantamı da yine e, Trendyol'dan aldım. Aslında dediğim gibi burada turuncuyla turuncu bir çanta takabilirdim. Ama e, çok zorlama olduğunu fark ettiğim için takmaktan vazgeçtim. E, isterseniz bunun altına daha farklı bir terlikle kombinleyebilirsiniz. Ben turuncu ve bileğimi kesmeyen bir şey tercih ettim. Çünkü diğerleri bilekten gelseydi boyumu zaten bu şort biraz olması gerekenden daha uzun gösteriyor.
E, bir tık daha keserdi gibi geliyor benim düşüncem. Yani ben genellikle tercih etmiyorum. Saçlarımı da böyle açık bıraktım ama bandana bağlamayı düşündüm. Yine de böyle blok şeyler bence inanılmaz kusuyor. O yüzden olabildiğince sakin ve sadece onun ön planda olacağı kombinleri tercih etmemiz önemli bir detay. Bu şekilde bir kombinde. Şimdi artık isterseniz diğer kombinime geçelim. Ve son kombinlerime geliyoruz. Bu kombinimde ise gözlük tercih etmedim. Neden diye sorarsanız zaten şapka taktığım günlerde çok fazla gözlük takamıyorum açıkçası. Gerek duymuyorum. Bir de çok zor oluyor. Bu zebra desenli bir şapka ama isterseniz tersini de çevirip böyle siyah içinden zebra çıkmış gibi kullanabiliyorsunuz. Üstümdekini de Trendyol'dan T T R Moda adlı hesaptan. E, zaten bunu da eklerim. İçimdeki Beyoğlu butik böyle tek omuzlu gelip şu tarafını da siz kendiniz böyle çeviriyorsunuz. İstediğinizi yapabiliyorsunuz. E, çantam hatırlamıyorum inanın. E, bu kemerimi çok eskiden galiba Adax'tan almıştım ama yine Trendyol üzerinden bir yerden aldığıma eminim. E, altındaki şort da Trendyol'un kendi şortlarından. E, likralı bir kumaş. Ben normalde böyle katlamalı şortları çok sevmiyorum açıkçası ama bu gerçekten vücudu çok güzel gösteren ve aşırı rahat olan bir şort. E, altına da artık hiç biraz daha kesmemesi için e, bu şekilde transparan bir terlik tercih ettim açıkçası. Bir saniye. Işık umarım şu anda daha iyidir. Bu şekilde bir kombin oldu. Ee, gerçekten ben sevdim çünkü çok fazla bu tarz giyinen biriyim. Sadece işte e, üstünüz birazcık terleyebilir gerçekten. Çünkü altınız yeterince iyi zaten yazın giyilebilecek en iyi şey. Ee, gerçekten çok siyahım şu anda. Bir saniye. Hı. Oo. Ben asla bu ışık şeyini gerçekten ayarlayamıyorum. Neyse, gel gelelim. Bu şekilde bir kombin oldu. Dediğim gibi bunu da Beyoğlu'ndan almıştım. Şapkayı taktım ama isterseniz siz zaten bucket şapka şu anda bulması en kolay şapkalardan biri. Popüler olduğundan beri her yer yapıyor. Ee, ama siz isterseniz tercihen başka bir şey de yapıp takabilirsiniz başka bir renkte. Sadece buna gözlük takmadım ama şapkayı çıkarıp gözlük de tercih edebilirsiniz. Kombinim de genel olarak bu şekilde gözüküyor. Bence olabildiğince iyi ve güzel gözüküyor. Bunun da boyu böyle tam belde bitmesi. Ben gerçekten kot ceketlerde eğer kısa alıyorsam e, bittiği yere dikkatimi çekiyor. Çünkü eğer bir tık daha uzun olsaydı boyumu inanılmaz keserdi ama buna baktığımızda çok çok güzel bir yerde bitmiş. Yine dediğim gibi desen desen farklılığı yaptım bu şekilde. E, zebra desenli bu şapkamla birlikte birleştirdim. Genel olarak bu şekilde gözüküyorum. Şapka takmak gerçekten insanı çok sıcak tutuyor bence kafasına ama E, arada bir de takılır. Bu şekilde bir kombindi. Artık sonuncu kombinime geçelim. Ve son kombinimle karşınızdayım. E, bu gerçekten şort etek sevenler beni anlayacaktır. İstanbul'da giyilmesi en rahat şey. Çünkü e, oram açıldı mı buram açıldı mı derdi yok. Biliyorsunuz ki altınızdaki şort zaten. Ve ben bu şort eteği zamanında Stradivarius'tan almıştım ve aldığım, gerçekten o mağazadan aldığım en iyi şey. E, normalde çok ürünlerini sevmesem de gerçekten bu etek benim <laughs> beş altı senedir var yani. Hiç de bir şey olmadı. Şort etek olması her zaman çok büyük bir rahatlık. E, buralarından büzgü büzgü geliyor ama çok fazla muadili çıkmış arkadaşlar. Benim işte iki üç sene önce bu kadar muadili yoktu gerçekten. Üstüme de böyle basic bir e, McDonald's tişörtü giydim. Buna düz beyaz da giyebilirsiniz. Fark etmez. Siyah giyebilirsiniz. Her renk olur yani. E, o an hangi renk varsa sizde. Ve çanta olarak da kırmızı ile yeşilin uyumunu ben çok sevdiğim için e, bu çantayı taktım. Gerçekten bu yeşil ve kırmızı, sarı, işte bu renk uyumunu çok seviyorum. Ve direkt böyle baktığınızda altına da düz beyaz bir terlik giydim. Ama buna spor ayakkabı olarak da işte Nike Air Force'larımı da tercih edebilirdim. Orası size kalmış bir durum. Ama ben böyle baktığınızda bu şekilde tercih ettim. Dediğim gibi bunun böyle bir şey giydiğimde genelde büstiyer yerine oversize tişörtle ta-, tercih ediyorum. Çünkü çok daha kurtarıcı oluyor. Dediğim gibi en iyi kombinleme şekli budur bence. Gözlüğüm de Trendyol'dan şu şekilde bir gözlük. Ee, çok kaliteli olduğunu söyleyemem ama çok rahat ve güzel bir e, şık gösteren bir gözlük gerçekten. Bu da bu şekilde şöyle genelde bu şekilde takmak için gayet başarılı. Ee, şöyle son kez de göstereyim. Bu altındaki terliği de e, gerçekten butiğin adını bilmiyorum. Yine böyle bir Instagram butiğinden almıştık. otuz liraya mı ne almıştık? Bayağı indirim vardı o zamanlar. Bu şekilde ben genelde terliklerimi çünkü e, kış bitiminde, ay yaz bitiminde alıyorum. Çünkü inanılmaz uygun fiyatlı bulabiliyorsunuz. Yaz gelince fiyatlar olabildiğince maksimuma taşınıyor. Neyse gel gelelim son kez şöyle göstereyim. Evet, artık konuşmayı bırakıp videoyu kapatma zamanı. Umarım bu videomdan keyif almışsınızdır. Çünkü ben çok iyi kombinler seçtiğimi düşünüyorum. Favorinizi de aşağıya yorumlara bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Ee, şuradan bir yerden de bildirimleri açabilirsiniz. Instagram hesabımı da şuraya koyuyorum. Eğer oradan takip edip benim daha çok kombinlerimi görmek ve linklerime ulaşmak isterseniz, uygun fiyatlı linklerime özellikle. Çünkü oraya koyduğum anda tükeniyor çoğu şey. Ee, anında e, ulaşmak için buradan Instagram'dan takip edebilirsiniz. Arada kekeliyorum çünkü uzun zamandır böyle tanıtmalı, kombinli bir video çekmemişim. Bunun heyecanına varsayın. Evet, bu kadar da. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İyi tatiller, iyi yazlar. Umarım e, şu anda ben gidemiyorum ama çoğunuz gidiyorsunuzdur. İyi tatiller.